Sen tut, onu şey yere bırakırız ha.
Tut abi. Aynısını.
Kıymetli hemşehrilerim, Gevaş Belediyesi olarak Gevaş'ın katma değerini artırabilecek hizmetlerimize devam ediyoruz. Gevaş'ta üretilen ürünlerimizi, meyvelerimizi, sebzelerimizi yok fiyatına satmaktan ziyade vatandaşlarımızın bunları ucuz fiyata satmasını engelleyip bunların katma değerini artırabilmek amacıyla kurutma birimlerimizle, dilimleme birimlerimizle, paketleme birimlerimizle Gevaş Belediyesi çok güzel bir hizmete adım attı. Kurmuş olduğumuz kurutma birimleri sayesinde yaş meyve ve sebzelerimizi çok kısa bir vadede modern yöntemlerle kurutup piyasaya sürebilme imkanımız olacak. Paketleyip piyasaya sürebilme imkanımız olacak. Geleneksel metotlarla sebze ve meyvenin kurutulması halinde protein kaçağının çok fazla olduğu bilinmekte. Bu modern sistemle yapmış olduğumuz kurutma metoduyla meyve ve sebzelerimizdeki protein kaçağının, proteinin ortadan kalkmasını minimize edip maksimum bir verimlilik elde edeceğiz. Dediğim gibi Gevaş'taki sebze ve meyvelerimizin ucuz fiyattan gitmesini engelleyip bunları alıp kurutma sistemimizden geçirdikten sonra paketleyip hem ulusal hem uluslararası arenada satmayı planlıyoruz. Bu duygularla hepinize şükranlarımı sunuyorum. Yapılan bu hizmette tüm Gevaşlı hemşehrilerimizin katkısı var. Bu yapılan güzelim hizmeti tüm hemşehrilerimizin gelip yerinde görmesini istiyorum. Kurmuş olduğumuz kurutma makineleri yaklaşık saatte 60 kilogram, her bir bölümü 60 kilogramlık meyve ve sebzeyi kurutabilme imkanına sahip. Bu durum Bu bölgede bir ilki teşkil eden bir durum. Yani dolayısıyla bir 60 kilogramlık sebze ya da meyvenin bir saatte kurutulması demek görülmeyen bir şey. İnsanlarımız geleneksel metotlarla sebze ve meyvelerini güneş ışınlarına maruz kılıp belki 3 gün 4 günde ancak kurutabiliyorlar. Fakat biz kurmuş olduğumuz sistemle tonlarca sebze ve meyvemizi yaklaşık 1 saat 2 saat içerisinde kurutabilme imkanına sahibiz. Bu bizim için çok büyük bir nimet olacak. Gördüğünüz gibi burada sarımsağından tutun, dereotuna kadar, maydanozuna kadar, portakalına kadar, kayısısına kadar, vişnesine kadar, karpuzuna kadar, kavununa kadar aklınıza gelebilecek envai çeşit meyve ve sebzenin bu sistem aracılığıyla kurutulup, paketlenip piyasaya sunulmasını planlıyoruz. İnşallah bu projemiz planlama neticesinde çok iyi bir noktaya gelecektir ve Gevaş'ın ürünleri katma değerine katkı sunarak piyasaya sunulacaktır. Az önce de ifade ettim. Vatandaşlarımızın hemen hemen bilabedel, ücretsiz bir şekilde dağıtmış olduğu meyve ve sebzelerinin artı bir değer olarak piyasaya sunulmasının önünü açacağız bu projeyle. Bu projenin başarılı olabilmesi bizim çabalarımızda sizlerin dualarıyla mümkün olacaktır. Bu duygularla hepinize sağlık, sıhhat ve afiyetler diliyorum. Desteklerinizi ve dualarınızı bizden esirgememenizi Allah'tan temenni ediyorum.
Maşallah.